Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün yine sizler için birbirinden lezzetli ve bir o kadar da pratik tarifler hazırladık. Bakalım neler pişiriyoruz. Bugün çok hafif tarifler yapacağım. Sebze yemeğimizde oldukça lezzetli ve bir o kadar da sağlıklı bir tarif olacak. Yine bir turta hazırlayacağız ama bu turta farklı bir turta. Aslında sütlü bir gül tatlısını anımsatıyor. Ama yediğiniz zaman böyle vanilyalı pudingli bir turta yiyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Gerçekten çok kolay, çok da pratik. Şimdi hemen tatlının yapımıyla başlayıp onu bir fırına gönderelim. Sonra çok lezzetli bir kabak hazırlayacağız. Şimdi baklavalık yufkaların içine kullandığımız tereyağı her zaman eritiyoruz biliyorsunuz. Arasına rahat sürebilmek için hemen şöyle bir kabın içerisinde tereyağını iyice yumuşatalım. Baklavalık yufka kullanacağım ben. Normal yufkayla da yapabilirsiniz ama bununla daha çıtır çıtır oluyor. Çünkü bu tatlının üzerine yumurtalı ve sütlü ve pudra şekerli bir karışım çırpıp dökeceğiz. Normal yufkayla yaparsanız biraz hamurlaşabiliyor. Ben daha önce denemiştim. Baklavalık yufka nişastalı olduğu için böyle biraz daha üzeri kıtır kıtır kalıyor. Şimdi şöyle yufkaları açıyorum. Çok pratik. Hiç şekil vermeyeceğiz. Hafif böyle boş, içine bir şey koymadan hatta yapılıyor. Dilerseniz fındık serpebilirsiniz. Fındıklısı da çok yakışır. Birer tane yufkayı ayıracağım. Eridi bile tereyağı. Şöyle büzerek topluyorum. Ve daha sonra böyle çevirerek gül böreği yapar gibi sarıyorum. Şöyle sardığım, gelişigüzel şekil verdiğim tatlıları yağlı kağıt serili bir fırın kabının içine yerleştiriyorum. Şimdi sırasıyla tepsi dolana kadar bu işlemi tekrar edeceğim.
Eğer fındık koyacaksanız, şu tencereyi de bu tarafa alalım. Eğer fındık koyacaksanız çekilmiş bir fındığı tereyağı serptikten sonra şöyle hafif üzerine serpebilirsiniz. Ama boş haliyle de gerçekten süt ve vanilya kokusunu bol bol hissedeceğiniz oldukça lezzetli bir tatlı oluyor. Sırasıyla fırın kabım dolana kadar bu işlemi tekrar edeceğim. Çok da sıkıştırmayın. Aralarına biraz sonra hazırlayacağımız sos iyice emsin istiyorum. Zaten o sosla beraber de fırında pişecek. Önce biraz yufkaları tek başına çıtırdatacağım. 200 derecede fırını ısıttım bu arada. Böyle çok uğraştırmayan pratik tarifleri hepimiz gerçekten çok seviyoruz. Çok fazla vakit kaybetmeden lezzetli bir şeyleri ortaya çıkarabilmek bence mutfaktaki en güzel püf noktalarından biri. Şimdi şu son bir taneyi daha hemen fırın kabının ortasına yerleştireceğim. Böyle görmüş olduğunuz gibi ortasında böyle güllerden oluşmuş bir buket gibi duruyor adeta. Şimdi 200 derece fırına bunu bir gönderelim. Hatta şu üzerine biraz daha parlaması için bu ısıttığımız tereyağının, bakın süt kısmı zaten dibe çöküyor. O ayran kısmı dediğimiz yere. Onu almamaya çalışıyorum. Üzerinde böyle siyahlıklar oluşmasın diye. Sadece sapsarı parlak kısımdan alıp şöyle biraz da üstüne gezdirelim. Daha güzel kızarsınlar. O ayranı gelirse fırında yandığı zaman kara kara üzerinde siyahlıklar oluşuyor. Bu görüntü olmaması için de biraz şöyle dikkatli alsak çok daha güzel bir görüntü çıkar. Şimdi hemen fırına gönderiyorum. Şöyle altın sarısı rengi olduğunda bir gözüm fırında, bu 10-15 dakika sonra olacak demek zaten. Hemen üzerine şimdi güzel bir sos hazırlayacağız ve o sosu döküp pişirmeye devam edeceğiz. Bu dökeceğimiz sos da yumurtalı ve sütlü bir sos olduğu gibi için tıpkı bu börek sosları vardır ya, işte onun gibi bir sos oluyor. Bütün aralarına dolacak ve birlikte pişmeye devam edecekler. Çıkardığımızda bütün bir turta gibi çıkartacağız ama parça parça bölerek de yiyebileceğiz. Şimdi ben o sosu da hazırlayayım. Kabağı pişirirken bir ara çıkartıp hemen üzerine bunu döküyor olacağım.
Şimdi yumurtayla toz şekeri iyice çırpacağım ki toz şeker tamamen erimiş olsun. Üzeri içinde çıktıktan sonra pudra şekeri serpiyor olacağım. Yumurta, toz şeker ve vanilyayı güzelce bir çırpalım. Daha sonra sütünü ilave edeceğim içine. Vanilyasını da katıyorum. Toz şeker tamamen eridi. Yumurtayı köpürttük gördüğünüz gibi. Şimdi sütünü ilave edelim. Sütle de beraber bir karıştırıyorum. Sosumuz hazır. İşte bu sosu daha sonra kepçe yardımıyla kızarmış yufkaların üzerine gezdirip tekrar fırına atacağım. Şimdi çok güzel bir kabak hazırlayacağız. O kabak için öncelikle güzel bir domates sosuna ihtiyacımız var. Şimdi güzel bir domates sos kaynarken biz de dolmalık kabaklarımızı bu kez sarma yapacağız. Şöyle pudra şekerini de bir kenara alıyorum. Öncelikle döküm bir tencere ya da tava tercih edin ya da fırının içine girebilecek ısıya dayanıklı bir kapta yapın. Çünkü bu yemeği fırında sonlandıracağız. Ocakta başlayıp fırında biten tüm yemekler gibi oldukça da lezzetli olacak. Hemen şöyle ocağın altını yakıyorum. Aslında bir nevi bolognese sos hazırlayacağız. Bolognese sos da biliyorsunuz havuç, şöyle domates püresi, birazcık belki salça. Hepsi gerçekten çok güzel lezzet katıyor. Şöyle soyalım hemen havucu. İlk havucu biraz kavuracağım. Havuç o güzel rengini sosa geçirmiş oluyor. İçindeki şeker de çok güzel bir lezzet katıyor. Rendeleyebilirsiniz. Ben şöyle hafif dişe gelsin istiyorum. Bugün bu yemeği etsiz yapmayı tercih ettim. Ama çok minik minik doğranmış kuşbaşı tavuk da katabilirsiniz ya da kıyma da kavurabilirsiniz. Gerçekten hem içi böyle peynirli bir dolma hem de alttaki kıymalı ya da tavuklu sosu yakışıyor. Ama bugün sadece sebzelerle ve peynirle yapmak istiyorum ben. Sizler için de et yemeyenler için de bir alternatif olsun istedim. Şimdi döküm iyice ısındı. Artık zeytinyağını koyalım.
Öncelikle zeytinyağlı havuçları şöyle biraz rengini bırakması için kavuracağım. Sivri biber kullanabilirsiniz, kapya biber kullanabilirsiniz. Böyle sarı ya da kırmızı dolmalık biberler var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Güzel rengarenk olsun istiyorum. Ben o yüzden bu dolmalık biberlerden kullanacağım içine. Havuçlar sapsarı rengini yağa bıraktı bile. Hemen biberlerimizi atıyorum. Dolmalık biber çok büyük. Kırmızı ekstra katmama bence gerek yok. Sadece sarı turuncu olsun. Arasına şimdi yeşil yeşil kabaklar girecek. Normal beyaz kabaklarla da yapabilirsiniz. Ben böyle rengarenk bir tencerede her şeyi bir arada sunayım istiyorum. O yüzden şimdi tuzunu şöyle bir gezdireceğim. Bir diş kadar da sarımsak katabilirsiniz. Sarımsak gerçekten inanılmaz yakışıyor bu yemeğe. Böyle tuzlarını da ilave ettim. Sebzeleri çok fazla yakmayacağım. Hemen bir diş de sarımsak katalım. Sarımsağını da dilim dilim rendeleyebilirsiniz. Çok fazla sarımsağı acıtmadan sadece yağı kokusu geçtiği anda hemen domates püresi ilave edeceğim. Rendelenmiş domates olabilir. Küçük küp küp doğradığınız domatesler olabilir. Hazırladığınız yağdan kavanozladığınız domates sos olabilir. Eğer çok açık pembe renkteyse domatesin bir tatlı kaşığı kadar da domates salçasıyla renklendirebilirsiniz. Domatesin o çiğ kokusu hafif gitsin, biraz kavrulsunlar. Çok az su ilave edeceğim ve bunlar fokur fokur kaynarken içine sardığım kabak dolmalarını bırakacağım. Şimdi biraz su ilave ediyorum.
Biz kabakları hazırlayana kadar bu sos da güzelce çekmiş ve lezzetlenmiş olacak. Altını kıstım. Sos kaynamaya dursun. Biz artık kabakları hazırlayalım. Bir mandolin yardımıyla olabilir. Sebze soyacağıyla uzunlamasına soyabilirsiniz. Ya da şöyle benim gibi bıçakla ince ince boylamasına dilimler halinde kabaklarınızı hazırlayabilirsiniz. Çok kalın dilim yapmayın. Eğer bu tarz en başını kullanmayacağım. Çok kalın yaparsanız kıvıramıyoruz. O yüzden mümkün olduğu kadar ince dilimler halinde kabağı şöyle boylamasına kesiyorum. Tıpkı bu şekilde zar gibi. Şimdi diğerini de size mandolinle nasıl yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Şöyle üzeri düz rende, düz bıçaklı bir rende aslında. Birincisini yine böyle almayacağım kabuğunu. Şu şekilde mandolinden de eğer mandoliniz ince bir mandolinse bu şekilde çıkarabilirsiniz. Sonlara geldiğinizde çok dikkat etmek gerekiyor mandoline. Şöyle seriyorum. Kabak çok fazla sulanmasın diye şöyle biraz tuz gezdireceğim. Şimdi bir parça süzme peynirim var. Evinizdeki herhangi bir peynirle yapabilirsiniz. Süzme peyniri şöyle ezeceğim. İçine biraz rendelenmiş kaşarın bir kısmını üzerine kullanacağım ama böyle arasına da lezzet katsın istiyorum. Bir de pesto sos katıyorum. Pesto sosu kendiniz de yapabilirsiniz. Taze fesleğen, zeytinyağı, sarımsak, tuz rondodan geçirin. Kendi pesto sosunuzu hazırlamak da oldukça kolay biliyorsunuz. Eğer fesleğenden hoşlanmıyorsanız içine dereotu da kıyabilirsiniz. Kabak ve dereotu peynirle birleştiği zaman çok yakışan ikililerden biri biliyorsunuz. Şimdi birazcık da karabiber çekeceğim ben bu sefer. Harcımız hazır. Domates sosumuz güzel bir şekilde fokurdamaya başladı. Ben artık şöyle örnek olarak göstermek istiyorum size. İki tane kabağı, yani iki dilim kabağı üst üste aldım. Hemen içine şuradan bir çay kaşığı alalım.
Şöyle ortasına peynirli karışımdan koyarak sarıyorum. Ve sardıkça altını kısıyorum. Bu sosun içine bırakıyorum. Sosun altını artık kapatabiliriz çünkü fırına göndereceğiz birazdan. Kaynadıkça kabaklar açılıyor. Açılmasını istemiyorum. O yüzden kapattım altını. Bir tane daha yapıp hemen artık fırına göndereceğim. Fırındaki baklavalık yufkalarımız da iyice kızarmıştır. Onları hemen sosla buluşturalım istiyorum. Evet, son kabağı da sosun içine bıraktım. Şimdi kalan pesto sos vardı ve birazcık rende kaşar ayırmıştık. Şu pesto sostan biraz üzerine gezdireceğim. Tüm kalan kaşar peyniri hemen üzerine serptim. Taze fesleğen yapraklarıyla süsleyeceğim ama fırına fesleğeni atarsam kararıyor. Çıktıktan sonra üzerine güzel bir fesleğen kokusu ve lezzeti hissedilsin diye bırakıyor olacağım. Şimdi hemen bunu fırına gönderip baklavalık yufkayı çıkarıyorum. Baklavalık yufkalar tam istediğim gibi, yani altın rengi olmuş. Ben onları çıkarttım. Şimdi bu bir sos hazırlamıştık biliyorsunuz. O sosu şöyle sıcak sıcakken hemen üzerine gezdiriyorum. Her tarafına eşit şekilde gelsin. Aralarına tamamen dolsun istiyorum. Dibinde yumurta ve süt olduğu için onlar tekrar bir arada pişecek ve birleşecekler. Tek kalıp halinde çıkacak ama dediğim gibi bu şekilde böyle tek tek gülleri ayırabiliyor olacaksınız. Şimdi tekrar fırına gönderelim. Biraz da bu sütlü, yumurtalı ve şekerli karışımla pişmeye devam etsin.
Şimdi güzel bir çorba yapacağız. Bu çorba çok lezzetli ve bir o kadar da sağlıklı bir çorba. Enginar çorbası yapacağız ama bu kez bezelyeli bir enginar çorbası olacak. Ve enginarları püre haline getirmeyeceğim, blenderdan geçmeyeceğim. Böyle tane tane olacak. Ama çorbanın biraz özlü olması için de un kavuruyor olacağım. Unlu bir çorba. Gerçekten çok lezzetli. Ben tavuk suyuyla çok yakıştırıyorum. Dilerseniz sebze suyuyla da tamamen sebzelerle de yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle soğanı ve bir diş de sarımsak kullanacağım bu çorbaya. Bir diş sarımsağı kavuracağım. Soğanı şöyle yemeklik küçük küçük, dediğim gibi blenderdan geçmeyeceğim için çok küçük doğrayacağım. Zeytinyağlı bir çorba oluyor bu. Zeytinyağıyla pişiriyorum ben. Dilerseniz soğuk soğuk da tüketebiliyorsunuz yazın. O yüzden çok da sağlıklı ve hafif. Hemen ocağın altını yakalım. Zeytinyağını da kavuracağım. Kışın şöyle daha lezzetli olsun derseniz tereyağıyla da yapabilirsiniz tabii ki. Küçük küçük doğradığım soğanlar şöyle pembeleşsinler. Kullanacağımız et ya da tavuk suyu daha önceden tuz attığınız bir suysa tuzu lütfen çok dikkatli koyalım. Ben şimdi tuzsuz bir tavuk suyu, biraz tuz ilave ediyorum ki soğanlar daha güzel pembeleşsin. Bir diş de sarımsak kullanacağım demiştim. Sarımsağı rendeleyebilirsiniz ya da şu şekilde ezip küçük küçük doğrayabilirsiniz. Soğanlar pembeleşince hemen sarımsağı da ilave edeceğim. Ben bezelyeleri önceden haşladım. Haşlanmış bezelye kullanın. Birlikte haşlanması için enginarla beraber koyarsanız hem o bezelyenin çiğ kokusu ve tadı tamamen çorbanın önüne geçmiş oluyor. Hem de istediğiniz kadar güzel yumuşamıyorlar. Hatta daha sonradan haşlanmış böyle garnitür gibi de üzerine bırakabilirsiniz. Artık sarımsağı da içine ilave ediyorum. Şimdi enginarları da yine küçük küçük doğrayacağım. Çünkü püre yapmayacağım. Blenderdan geçirmeyeceğimi söylemiştim. O yüzden şöyle kaşığa geldiğinde minik minik olsun istiyorum. Tavla zarı şeklinde doğrayabilirsiniz.
Enginarlar salamura olduğu için oldukça yumuşak. O yüzden en son onları ilave edeceğim. Mevsiminde taze bir enginarla yaparsanız soğanla beraber biraz enginarları da kavurabilirsiniz önden. Artık şöyle un ilave edeceğim. Bir kaşık kadar. Şimdi un kavurduk ve topaklanmaması gerekiyor. O yüzden şöyle bir çırpma teliyle eğer sıcak bir et suyu koyuyorsanız önce biraz soğuk suyla bu unu açın. Daha sonra sıcak et suyunuzu ya da tavuk suyunuzu ilave edin. Benim tavuk suyum zaten soğuk. O yüzden topaklanma yapmayacaktır. Hızla şöyle karıştırarak öncelikle tavuk suyunu katıyorum. Şimdi artık normal suyunu ilave edebiliriz çorbanın. Bu aşamada bir topaklanma yaşarsanız hemen blenderdan geçirin sebzelerini atmadan. O hiç sorun olmaz ama sebzeleri attıktan sonra geçirirseniz hepsi püre haline geliyor. Unlu bir çorba olduğu için kıvamlı olacak. Suyunu daha sonra da içine ilave ederek ayarlayabilirsiniz. Ben artık enginarlarını atıyorum. Beraber güzelce kaynayacaklar. Artık haşlanmış bezelyeyi de atabiliriz. Hem tavuk suyu hem enginar hem bezelye, biraz da unla terbiye yaptık. Şimdi en son kapatırken de bir limonun suyunu sıkıp dökeceğim. O da hafif ekşili ve terbiyeli bir çorba olmasını sağlayacak. Şimdi bir tane de limonu sıkalım. Çorbamız iyice kaynadıktan, enginarları tamamen yumuşadıktan sonra onların dağılmasını çok istemiyorum çünkü. Hemen limon suyunu da ilave edeceğim. Şöyle kenara alalım. Çorba piştikten sonra da limonunu koyup altını kapatacağım. Mutlaka dereotu ya da taze soğanın şöyle ince ince yeşil saplarını doğrayarak servis edebilirsiniz. Biz ortalığı toparlayıp artık sunuma geçelim. Fırında kabak ne durumda ve gül tatlımız ne şekilde çıkacak görelim.
Kabak da gül tatlısı da fırından çıktı. Enginar çorbasının üzerine mutlaka böyle limonlu ve tavuk sulu olduğu için bence karabiber olmazsa olmazlardan biri. Dediğim gibi yeşil soğanın, yani taze soğanın o yeşil kısımlarından ince ince kıyabilirsiniz. Soğan da gerçekten çok yakışıyor. Ya da dereotu, enginarla özdeşleşen bir baharat olduğu için hemen dereotunu da taze otunu da ekliyorum. Fesleğenli pesto soslu bir kabak hazırlamıştık. O yüzden üzerine bence taze fesleğen yapraklarıyla oldukça şık olacak. Tadı da gerçekten çok lezzetli. Şöyle spatula ile aldığınızda hem kaşar peynirleri uzayacak hem de içindeki peynir dolgusuyla gerçekten aslında bir nevi ravioli yemiş kadar lezzet alacaksınız. Bana güvenin. Gerçekten çok güzel bir tarif o da. Tatlımız hazır. Ben şimdi yağlı kağıdını hemen çekmiyorum. İyice içine emsin. O sos iyice soğusun ki bütün yufkalar birbirine tam olarak yapışmış olsun istedim. Şimdi üzerine şöyle pudra şekeri gezdireceğim. Eğer içine ceviz ya da fındık koyarsanız üzerindeki pudra şekerine biraz da tarçın ilave edin. O zaman da çok lezzetli olur. Bu kadar basit. Bugün de yine birbirinden kolay 3 farklı tarifle karşınızdaydım. Ben yine hep pratik ve lezzetli tariflerle burada olacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.